Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Tier 2 item nasıl basıldığını ve nasıl yükseltebileceğinizi bahsedeceğim. Öncelikle örsümüze geldikten sonra arkadaşlar burada Tier 2 itemlerimiz var. Bu Tier 2 itemlerimiz kumaş, deri, koruyucu zırh olarak 3'e ayrılıyor. İstediği ilk baştaki madde de kumaş, deri, zırh olarak 3'e ayrılıyor. Buradaki materyallerin hepsini kumaşı işte terzi, diğerini derici, diğerini de demirci basıyor arkadaşlar. Mesleklerden basıyorsunuz. Tamamen başka hiçbir yolu yok. Takıları da aynı şekilde tüm meslekler basabiliyor arkadaşlar. Takıları da. Bunları mesleklerden temin edip mesleklerden basıyorsunuz. Ayrıca müzayededen de satın alabilirsiniz. Bunun ortasındaki büyülü malzemeyi ise şu an mor sektörde olduğumuz için sizin kendinizin yenilenebilir kısmında değerlerde astral anahtarlarınız var. Bu astral anahtarlar harcandığı zaman her bir tane anahtardan belli bir adet efsunlu parça atar arkadaşlar. Şunlardan atar. Mor sektördeyseniz bunun morunu atar. Turuncuysa turuncu, sarıysa sarı. Hangi sektördeyseniz astral anahtarınız olduğu sürece astral anahtarlarla açtığınız kutu başına belli bir adet efsunlu parça atar arkadaşlar. Bu efsunlu parçaları çekiçlerle kırıyoruz. Yeşil çekiçle kırarsanız 16 adet parça veriyor bir tanesinden. Sarıyla yani en son Dominion çekiçleriyle kırarsanız 32, Dominion'un altındaki turkuazla falan kırarsanız da o 24 adet parça veriyor arkadaşlar. Bu parçaları kırdığımız zaman şöyle örnek olarak kırayım. Mesela zanaatkarın, yani burada yeşil bir şekilde çekiç var. Bu çekiçle bunu kırdığım zaman bana buradan 16 adet büyülü malzeme veriyor. Buradan bir ekipmanı upgrade edebilmemiz için, tier 2 basabilmemiz için, yani yeni bir item doğuyor bu. %90 olarak geliyor. Saldırı savunması. Sıfırdan bir item geliyor. Yani iteminiz bir şeye dönüşmüyor. 1375 tane gerekiyor. Bizde işte şu kadar var. Yeşil çekiçle kırarsan belli bir adet, sarıyla kırarsan belli bir adet alıyorsunuz. Şimdi yeni bir turuncu sektör geleceği için şu anda tüm gelen şeylerin hepsini sarı çekiçle kırmamız lazım.
Ki patch'te sürekli önden gidelim, daha fazla item basalım. Şimdi arkadaşlar bu çekişleri her meslek kendisi basabiliyor. 10 tane araç tasarımı, 12 tane de ejder özü istediği zaman buradan 7-8-10 tane bundan basabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunlar müzayedeye de satılıyor. Ama olabildiğince patch geldiği zaman bunlardan yapın. Artı Dominion'a girip çıktığınız zaman Dominion çekişleri veriyor size arkadaşlar. Bunlar tabi geldiği zaman şu an bendeki bu paketten gelen, işte diğerleri süreli oluyor. 14-15 günlük oluyor. Hani Dominion'dan gelen son 2 haftalık ödüllerden gelen Dominion çekişlerini de saklayabilirsiniz veya pazardan almanız gerekiyor. Çünkü buradan gelen efsunlu parçaların hepsini Dominion çekişleriyle kırmanız gerekiyor arkadaşlar ki item'da hani sallıyorum yeşil çekişle kıran birisi 16 alırken siz 32 alacaksınız. 2 kat daha önde gideceksiniz. Adam bir item basarken sen 2 tane tier 2 item basmış olacaksınız. Bu yüzden bunlar çok önemli arkadaşlar. Olabildiğince bu çekişte değil, sarı çekişte Dominion çekiciyle kırın ki daha fazla büyülü malzeme alın. Bunlar bu şekilde. Ayrıca silah basmak istediğiniz zaman arkadaşlar çift elli 2 tane silah parçası ister, 2750 tane ister, 186k gold istiyor. Bu şekilde buradan ekipmanlarınızı meslekten alıp büyülü malzemeyi bunu kırdığınız zaman çıkan maddeyle biriktirip ekstra gold verdiğiniz zaman %90 saldırı savunma etkili. Yani şöyle bir item üstüne geldiğiniz zaman şu ekranın şurasına geldiğine baktığınız zaman %100 saldırı %100 savunma yazar. İşte buradan ekipmana bastığınız zaman %90 olarak gelir. Burada arkadaşlar kahraman muskaları da var. Muskalar var. %100'lük %3'lük falan. Buradan bunları çok yapmayın. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Bu ekipmanı aldıktan sonra bu ekipmanın %50'ini nasıl yükseltebilirsiniz? Tier 2 ekipman. Yola giderken de Tier 1 ekipmanlarınızı olabildiğince BG'den toplamaya çalışın. Olabildiğince savaş girin. Savaştan size göre ve yüksek oranda item atma oranı yüksek. O yüzden BG'den olabildiğince şey yapmaya çalışın arkadaşlar. İtemleri toplamaya çalışın. Ayrıca Alriyat'ta 6 görevi bitirdikten sonra bir tane büyük kutu veriyor. Her page'in öncesinden yaklaşık 5-6 hafta öncesinden bu 6 görevden sonraki elde ettiğiniz kutuyu toplayın, biriktirin. O kutulardan üzerinize item dizmeye çalışın aynı günden. Alriyat'taki Alriyat paranızı da harcamayın. Buradan item çekmeyin. Alriyat paranızı da buraya geldiğiniz zaman turuncu sektör geldiği zaman burası turuncu, burası epik olacak. Şu an mor sektördeyiz. Buraya epic'e tıkladığımız zaman burada 103'lük ve 106'lık muska var arkadaşlar. Buradaki muskaları alıyorsunuz.
Mesela 103'lük var. Buradan yıl alacaksınız 15-20 tane. Bu çantanızda olan gerek biri yani %100'lük çoğaltıcı ya da 103'lük, yani 3 çarpı ya da 1 çarpı çoğaltıcıyı basıyorsunuz üstünüze. Mesela alalım örnek olarak şuradan. Şundan mesela ben 2 tane aldım. Şimdi bir tane tıkladığım zaman bana bir tane muska verdi. Ama mesela bu %100'lük, bunun mavisi ve sarısı var. Bu 1'e katlıyor. Bu diğeri mavi olan 2'ye, bu 3'e katlıyor. Maviden bir tane bastım. Üzerime geldi. Buna ben tıkladığım zaman hop 2 tane verdi. Yani totalde 3 tane oldu. 2 tane kazandım. Yani sarısını bassaydım 3 tane verecekti. Mavisini bassaydım 3 tane verecekti. Şu turuncu gibi olanı bassaydım da bir kutudan 3 tane muska atacaktı bana. Artı bir de kendisi var. 4 muska yapıyor. Yani buradaki çoğaltıcılar önemli. Bu çoğaltıcıları şuradan da alabiliyorsunuz. Şu şekilde geldiğimiz zaman. Alıriyat paranızla buradan %100'lük çoğaltıcı da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde bu markette falan da, müzayedede falan da satılıyor. Bu şekilde 103'lük muskalarınızı alıyorsunuz Alriyat'tan. Çoğaltıcıyla basa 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 arkadaşlar yükseltiyorsunuz. Başka bir şey yok. Tier 2 itemleri de meslekten aldığınız parçalarla yapıyorsunuz zaten. Aynı şekilde arkadaşlar buradan ilk kademesini ve mavisini buradan 200 hakim ve 100 hakim karşılığında alabiliyorsunuz. Hakkınızda olsun. Yani peş geldiği zaman hakimlerinizin hepsini olabildiğince arkadaşlar, hatta şöyle diyeyim size. Benden size tavsiye item kasacaklar için. Page geldi, turuncu geldi. Alrihat'tan 6 görevden o yaptığınız kutuları topladınız. Peş geldi, hepsini bastınız. Üzeriniz %90'lık item oldu. Sadece BG girin. Başka hiçbir şey girmeyin. Üzerinizdeki tier 1 itemleri hiçbir şekilde şuradan alıp 103'lük muskayla falan basmayın arkadaşlar. En fazla 106'ya falan açın alabilirsiniz. Onun haricinde buradan olabildiğince şu an buradan gelip eğer bunun en son kademesi yoksa buradan mavisini alın. Bundan 10 tane, 15, 20 tane alın arkadaşlar. Bundan elinizde olsun. Haberiniz olsun. BG'ye girdiniz. BG'den çünkü mesela benim şu itemlerim bak 110'luk atıyor, 105'lik atıyor, 105'lik atıyor. 112'lik yok, bunu ben kendim bastım pardon. Buradan mesela neler var? Mesela 110'luk. Yani ben tüm BG gire gire 110'luk, 105'lik bir sürü item topluyorum. Sürekli sürekli BG girdiğiniz zaman yüksek oranda itemlerinizi bir şekilde toplayacaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Bu yüzden BG'den olabildiğince itemleri toplayın ama peş başında öncelikli olarak hemen bu basic itemlerinizi %90'lıklarınızın hepsini toplarsınız. Adanızı girersiniz, çekişlerle beraber şeyleri kırarsınız, malzemelerinizi toplarsınız. Bu şekilde ilerler, iteminizi basar geliştirirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani peşte geri kalmayın. Olabildiğince itemleri yani sürekli BG farmlamanız gerekiyor. BG'den itemleri düşürüp artık şansınıza biraz girip girip item düşürüp düşürüp itemlerinizin hepsini sırayla dizeceksiniz aynı şekilde dediğim gibi. Buradan da itemlerinizi yükselteceksiniz. İtemlerinizi 106'ya kadar yapabiliyorsunuz. Tier 2 bir ekipman aldınız ve bunu buradaki muskalarla mesela Tier 2 bir ekipman aldığınız zaman bu ekipman %90 olarak geleceği için buradan siz 103'lük ve 106'lık muska alıp bunları çoğaltıcıyla açtığınız zaman da fazla fazla gelip yeni bastığınız Tier 2 itemin oranını yükselteceksiniz arkadaşlar. Şimdi 106 olduktan sonra buna 109'u çıkarmak istediğiniz zaman kompas girmeniz gerekiyor. Kompas da ayrı bir kompas videosu olarak çekeceğim. Kompas da 103, 105, aman 106 işte 109, 112, 115 diye gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde Örs'ten de basabiliyorsunuz ama Örs'ten çok fazla para istiyor. Kompas gitmeniz gerekiyor. Kompastan yapabilirsiniz. Bunun haricinde 3 vs 3, 6 vs 6 ranked puanınızı 650 veya 750 olması lazım. Bu puan eşiğine getirdiğiniz zaman 103, 109'luk muska satın almanız açılıyor arkadaşlar. 3v3 ya da 6v6 ranked puanı kasabilirsiniz. Bu puanla da beraber alabilirsiniz aynı şekilde. Ayrıca 3x3, 6x6 ork var üst katta. Onun NPC'sine gittiğiniz zaman da orada bir tane onun yanındaki NPC olması lazım. Kaos alanı diye bir görev var. 112'lik muska veriyor galiba. Haftada bir tane de Kaos girerek 112'lik muska elde edebilirsiniz oradan. Onu da çoğaltıcıyla beraber açtığınız zaman 112 112 her hafta bir tane bir tane 112'lik muska alırsınız. Bir iki iteminizi basarsınız bu şekilde haftalık. Tabi kompas girmeniz daha faydalı. 109 112 doğru kompasta ilerlersiniz arkadaşlar. Bunlar gayet önemli şeyler. Ayrıca Alrihat'ta her bir saatte bir açılan kutulardan da 109'luk muska atar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alrihat'ta her saat başı gidebilirsiniz arkadaşlarınızla. Guildcheck gideceğiz biz turuncu peşte. Oradaki 109'luk muskaların hepsini almamız gerekiyor. Birbirimizi koruyarak oradan kişi kişi toplayacağız böyle. Her gün bir kişiye.
Başka anlatacağım bir şey yok arkadaşlar. Umarım Tier 2, Tier 1 genel olarak item sistemini anlamışsınızdır. Yani bu şekilde basıp bu şekilde ilerleyeceksiniz. Muskalarla oranlarınızı yükselteceksiniz. Bir item aldınız bitti değil. Bunun saldırı ve savunma oranlarını yükseltmeniz gerekiyor. Olabildiğince Tier 2 güncel olarak tüm Tier 2'leri basıp gelen tüm parçaları da sarı çekişle kırmanız lazım. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman çok büyük bir aşama kaydedersiniz. Tabii ki de işin içine Nihaz da girecek. Nihaz'dan da şuradaki Tier 3 itemleri aldığınız zaman Nihaz'daki itemlerin yani statları sabit gelir. Mesela Vahşet, Kanusama bunlar değişmez. Sabittir. Bunların oranlarını da ilk önce aldığınız zaman ilk başta Tier 3 itemlerinizin oranını yükseltmeye çalışın. Sonra Tier 2, sonra Tier 1'lara zaten ekstra bir oran basmayın. Muska basmanıza gerek yok. BG'den zaten yüksek oranda düşüreceksiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Video bu kadardı. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize cici bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
All day, just to keep the lights on.